Selam arkadaşlarım. Bugün sizler için yoğurtlu pamuk kek tarifi paylaştım. Bu tarif bana ait değil. TikTok'ta görmüştüm ve ilk kez deniyorum. Yapılışa başlamadan önce fırınımı alt üst ayarda 170 dereceye ön ısıtmaya aldım ve hemen devam ediyorum. Yoğurduma yumurta sarılarımı ekliyorum. Güzelce yoğurt ve yumurta sarısı karıştıktan sonra nişastamı ve kabartma tozumu elekten geçirip ilave ediyorum ve tekrar pürüzsüz olana dek çırpacağım. Siz hiç pamuk kek yaptınız mı? Cotton cheesecake diye biliyorum ben bu tarifi. Normalde krem peyniriyle yapılıyor. Yoğurtlusunu ilk kez gördüm. Nasıl bulduğumu size videonun sonunda söyleyeceğim. Hemen devam ediyorum. Harcım karıştıktan sonra tertemiz başka bir kasede yumurta aklarımı çırpacağım ve bir çeyrek adet limonum var. Yumurta aklarının tertemiz bir şekilde yumurta sarısından ayrılmış olması gerekiyor. Kasenin de kupkuru ve tertemiz olması gerekiyor. Yoksa hiçbir şekilde yumurta aklarınız kabarmaz. İlk yani beyazlaşmaya başlayınca, ay çok zor <laughs> kelime gerçekten. Bir 15-20 saniye öyle çırptım ve sonra şekerin geri kalan kısmını da ilave edip güzelce parlayıncaya kadar çırpmaya devam ettim ve görüyorsunuz tıraş köpüğü gibi bir sonuç aldım. Kasemi ters çevirince de anladım ki kıvamı gayet iyi oldu. Şimdi yağlamış olduğum kalıbıma pişirme kağıdımı hazırlayacağım. Nasıl kestiğimi de kısaca göstermek istedim ama çok da uzatmak istemiyorum. Ben burada sanırım bir hata yaptım. Kalıbımın çok büyük olduğunu fark ettim. 21 çapında bir kalıp, yani tepsi bu. Sizde daha ufak bir tepsi varsa lütfen daha ufak tepsi kullanın. 16 santimlik olursa belki çok daha iyi bir sonuç alırsınız. Şimdi görüyorsunuz iki harcım da hazır. Şimdi iki harcı birbirine karıştıracağım. Havasını söndürmeden spatulamla güzelce karıştırıyorum gördüğünüz gibi ve havasının sönmemesine dikkat ediyorum. Dediğim gibi tepsim biraz büyük geldi. O nedenle kekim çok ince oldu. Orijinali dediğim gibi çok daha yüksek ve güzel oluyor. Acaba bir yerde bir hata mı yaptım diye düşündüm. Sanırım tepsimden kaynaklı. Ve normalde üzeri de böyle pürüzsüz oluyor diye biliyorum. Ama tarife uygun bir şekilde yaptım. Yani bana ait değil tarif, tekrar belirteyim. Şimdi fırın tepsimi aldım ve içine kaynar suyumu ilave ettim. Tepsimi kaynar suyun içerisine bıraktım ve birkaç kez tezgaha da vurdum. Onu söylemeyi unuttum. Havasının içerisindeki baloncukların yok olması için.
Ve şimdi fırınımda 50 dakika boyunca pişireceğim ve sonuç böyle oldu. Yani çatlak ve kırışık, buruşuk bir halde. Anlamadım, acaba bir yerde hata mı yaptım? Ama tadı hiç de fena değil. Açıkçası daha lezzetli bir şey bekliyordum. Yani çok da beni cezbetmedi diyebilirim. Yani bilmiyorum bir daha yapar mıyım? Ama böyle biraz Laz böreği iç harcı gibime geldi. Aslında Laz böreğini çok da severim. Ama bilmiyorum, böyle puding kek gibi geldi bana. Acaba vanilyalı yapsaydım daha mı güzel olurdu? Onu düşündüm. Yapılabilir, neden olmasın. Bir dahakine belki daha ince kalıplı bir tepsi tercih edersem daha yüksek bir kek elde ederim. Ve tarifimden bugünlük bu kadar. Bir dahaki videomda inşallah tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.